Saat maçı kalktık 7'den itibaren gündemimizi alıp bayağı güzel aileyle beraber seyrettik. Mutlu muyuz? Evet. Keyifli miyiz? Evet. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Galatasaray'ın orijinal 5. yorum.
Evet. Evet Kral. Bu arada tekrar söyleyelim. Herkes bakalım Galatasaray'ın zor bir maçla karşılaşacağını, müsabaka yapacağını düşünüyordu. Trendyol Süper Lig'in 17. haftasında Kayserispor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Fenerbahçe'nin Eyüpspor karşısında puan kaybettiği haftada Kayseri deplasmanına giden Sarı Kırmızılar puan farkını 8'e çıkarmayı hedefliyorlardı. Ki çıkarttılar da 13 galibiyet ve 2 beraberlik alarak yoluna namağlup devam eden Galatasaray hata yapmak istemiyordu. Galatasaray'ın beklenilenin üzerinde gol atması ama ilk yarıda kötü oynadığı bir oyun var. Bunlarla ilgili konuşacağız seninle. Tabii Kayserispor'da gidişatını istemeyen, evet 3 puan kazanarak kümede kalma yolunda kritik bir puan almayı amaçlıyorlardı Sinan Kaloğlu yönetiminde ama olmadı. Evet Kral, ilk önce kısa bir yorumunu alayım. Ardından maçın analizlerine geçelim. Birlikte senin aykırı yorumlarına. Evet Kral.
Evet Yücel, Kayseri kazanmak için mi, beraberlik için mi çıktı dersen beraberlik bile onlar için çok önemli bir puandı. Evet, küme düşme tehlikeleri var. Katılıyorum ama bu Galatasaray'ı kolayına kimse yenemez, kimse beraber kalamaz. Niye dersen eskiden Galatasaray'da bir tek Osimhen veya Icardi atardı. Şimdi Yunus atıyor, Barış Alper atıyor, Saha atıyor, Mertens atıyor, Oliveira, Torreira atıyor. Atmayan kalmadı gol Yücel. O yüzden Galatasaray'ı durdurmak çok zor Yücel. Bugün de biraz evvel senin söylediğin gibi ilk yarı golden sonra, özellikle penaltı golünden sonra Galatasaray'da bir top alışverişinde sıkıntılar oldu ve genelde Kayserili oyuncularda top kaldı. Özellikle bu akşam Barış Alper'in top kaybı, özellikle teknik top kontrolleri çok kötüydü. İlk defa ben Barış Alper'i bu kadar kötü oynarken ve bu kadar hatalı paslar yaparken gördüm. Böyle bir Alper <laughs> böyle bir maçta 2 gol atabiliyor Yücel. Bu da çok enteresan. İşte Kayserispor'la Galatasaray arasındaki
Yani buna ne diyorsun Kral? Buna ne diyorsun? Kral, Fenerbahçe ile Galatasaray'ı kıyasladığımızda şunu diyebilir miyiz o zaman? Galatasaray takımı gol bulmakta hiç zorlanmıyor. Daha 4. dakikada buluyor. Fenerbahçe o kadar çok zorlanıyor ki kilidi açacak isimler yok. Yanlış mı düşünüyorum?
Çok haklısın, çok doğrusun. Galatasaray'ın gol ayakları çok iyi. Herkes atıyor. Biraz evvel de söyledim. Galatasaray'da. İşte fark bu. Ama Fenerbahçe'de kim atacak? Nasıl atacak? O topu oraya nasıl getirecek? Yandan mı getirecek? Ortadan mı getirecek? Yoksa bombeli top mu atacak? Burada bir eksiklik var. Burada bir koordinasyon eksikliği var. Bunu da düzeltecek kişi Mourinho'dur. Ama gel gör ki Mourinho 5 bavulunu almış gitmiş. Allah yolunu açık etsin diyorum ama Galatasaray istediği her takıma geri döner mi?
Geri döner mi? Geri döner mi? Geri döner mi?
Paraları mukaveleyi feshetmeye bak bir şey söyleyeceğim.
Ha, çok büyük tazminat var.
Biraz paracı değil, çok paracı olmuş Mourinho. Bence gelirse de yani alacağı konusunda alacaklarını almadan da gitmez Yücel. Ben öyle düşünüyorum.